Misafirimiz var. Ee, Sayın Yasemin Turak, kendisi diksiyon uzmanı. Kendi sesinden e, gene bir misafirimiz Atilla Ertekin beyefendinin gitarı eşliğinde Cengiz abimizin, Cengiz Biçer abimizin güzel şiir kitabından bize birkaç şiir okuyacaklar. Onları dinlemeden önce e, Yasemin Hanım'ın e, ufak bir biyografisi var. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının Şubat ayında İstanbul'da doğdu. Halkla İlişkiler mezunu olan e, Yasemin Turak, aynı zamanda edebiyat ve medya koçluğundan aldığı diksiyon, spikerlik, sunuculuk eğitimiyle beraber tiyatro oyunculuğu çalışmalarına Barış Manço Kültür Merkezi'nde halen devam etmektedir. Şimdi sizleri dinlemek istiyoruz.
Teşekkür.
Buyurun.
Nasıl geçeriz? Bu tarafa.
Buyurun buradan geçin.
Bu arada arkadaşlar, arka tarafta olan sunumda Claude Monet'in resimlerini izleyeceksiniz. Bu güzel sunumun yanında bilgilerinize sunarım.
Şöyle alalım. Olabilir. Yok, buna gerek yok. Bizim sesim olur diye düşünüyorum. Rica ederim. Buyurun lütfen. Bir adam. Bir zamanlar bir adam vardı. Adam bana tapardı. Sevecen baksan bir, mutluluktan uçardı. Bir adam vardı, deli dolu. Yüreği sevda, gözleri yaşla dolu. Senden geçer derdi. Sevdanın yolu ki bir adam vardı, bir adam. Sevdaları damladan, yanardağdan, lavlardan. Bir adam vardı bana tapan. Seni çok seviyorum derken, sözcükler dudağından değil, çıkardı yüreğinden. Ruhuma aşıktı, sesime. Ya şu yalnız ellerime. Ey adam, bahtı kara adam, saçlarım artık kardan adam. Ne az konuşurdum seninle. Konuştum mu? Kor ateşler koyardım yüreğine. Artık konuşuyorum ne çok. Yanık yanık şiirlerimde.
Üzülmem ki seni istemesem de ne kaybederdim, ne var ki? Biraz yüreğinin sesini dinleseydin. Keşke ellerime hasret gitmeseydin. Keşke gözleri açık gitmeseydin. Keşke beni böylesine çok sevseydin. Hem acıyla yaşamazdın yaşarken, hem de beni ağlatmazdın şimdi. Seni rahmetle anarken. Bebek. İki ayın kaldı ışık görmeye. Karanlık dünyanda nasılsın bebek? Yumuk ellerinle yüzüm sevmeye. Günlerin azaldı, hazırlan bebek. Hele sen doğ bebek. Sevgiyle dol bebek. Keyif ile gül bebek. Bir güzel telaştır tüm ülkede. Patikler, tulumlar sen için bebek. Üstüne bahisler, kız, erkek diye. Gelmeden neşeler getirdim bebek. Gözün açıp şaş bebek. Tüm yolları aş bebek. Irmak olup coş bebek. Sağlık ile coş bebek. Aşkın neşesi. Çocukça sevinçler dolmuş yatağa. Gecenin yarısı, güneş açıyor. Nedense neşeler kalkmışlar şaha, boğazda bülbüller coşmuş şakıyor. Göz kırpıyor bu akşam aşıklara. Boğazın yorgun balıkçı feneri, karanlık sularda bol ışık var ya, inletiyor sevincim göğü yeri. Çığlıklar uzakta, çok uzaklarda. Bahar mı geldi ne? Çimen kokuyor. Açıyor bembeyaz bak zambaklarda. İpek böcekleri aşkı dokuyor. Geçerken loş ışıkla kara kara takalar sevdaya müzik yapıyor. Hayalini kollarım sara sara. Gör Leyla'ya Mecnun nasıl tapıyor. Çocukça sevinçler bu akşam bende. Endişe yarına sarıyor tekrar. Neşenin devamı hep hüzündür de. Yarın da yaşlar mı bekliyor beni?
Çelişkiler ruhta cirit atıyor. Sevinçler ölçülü, korkularım da. Kalbimde kara bir aslan yatıyor. Pençesi çok ağır bir vurduğumda. Sevgiye, sevinci katınca şöyle, fıs geliyor aslan pençesi. Huzurla yatağa yatınca şöyle, sevdanın sesidir, aşkın neşesi. Ağlatma. Dışarısı çok soğuk. Yağmur yağıyor. Canım sıkılıyor. Boğuluyorum. Ağlıyor bulutlar. Camlar ağlıyor. Düşen damlalarla konuşuyorum. Seni soruyorum yağmura, seni. Dinliyorum sonra yanıtsız sesini. Hava kararıyor, kasvet her yerde. Bırakıp gittin beni hüzünlerle. Üşüyorum, üşüyorum, yoksun ya. Sarıl, ısıt yüreğimi, tut ellerimi. Bırakma ne olursun, tut ellerimi, sıkı sıkı sarıl. Al yüreğimi, al yüreğimi, çarp yere istersen. Minik yüzünü asma, sevgisiz bırakma. Hep sus ya da aşktan konuş istersen. Ağlatma ne olursun, yeter ağlatma. Sun. Uzattığım ellerimi, çiçeklerden demetler sun. Aşkla dolu gözlerime, derinlerden sevgiler sun. Öyle bak ki içim yansın, karanlığa ışık dolsun. Hüzünlerde sazlar çalsın, kahkahanla neşeler sunsun. Sonbaharlarda yağan yağmur, bereketsin, mutluluksun. Sende sevda, sende huzur, garip gönle sevinçler sun.
Nereye koşuyorum? Dön diyorum yelkovana, dönüyor. Yürü diyorum akrebe, yürüyor. Zamanla yaptığım savaşta saatim müttefik. Sürüyor savaş tüm hızıyla. Saatler benden yana, günler teslim oluyor. Sevinçler haftalarda. Geriye bırakıyorum. Ne çok şaşırıyorum. Gün, hafta, ay, say babam say. Yahu ömür bitiyor. Bırak artık savaşı. Çocuklar bir bir gidiyor. Savaşın sırası mı? Yıllar geçti böyle. Yaşanacak ne kaldı? Onca yıllık ganimet, yorgun bir beden kaldı. Geriye bakıyorum. Ne çok şaşırıyorum. Zamanı aşıyorum. Nereye koşuyorum? Nereye?
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir sunum oldu. Şimdi bir ara ikramımız var size. Ha, pardon, pardon. Şurayı görmedim. Şeyimizi dinledik.
Çok teşekkür ediyoruz sunumunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bu arada son cümle olarak şunu ilave etmek istiyorum. Dünden Bugüne adlı şiir kitabıyla sözcükler yetmez duyguları anlatmaya, isimsiz olsa bile şiirler, ruhu vardır mısraların diyen şair Cengiz Biçer'in şiirleriyle siz değerli meslektaşları bizi bir araya getiren değerli Cengiz Biçer'e ve e, Cengiz, e, Cemil Atilla'ya çok teşekkür ediyoruz ve sizlerle burada bulunmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Ee, biz e, Yasemin Turak hanımefendiye ve üstadımız aynı zamanda Atilla Bey'e, e, Atilla Ertekin'e e, gitarla eşlik ettiği için çok teşekkür ediyoruz. E, Cengiz abimiz biliyorsunuz arkadaşlar şiir kitabını halen satışta. Kendisine destek olmak için hali hazırda e, satın alabilirsiniz. E, biz geçtiğimiz e, başkanlar toplantısında stand açtık. E, doksana yakın e, kitap sattık ve Bedelini Cengiz abimize verdik. E, bununla da gurur duyuyoruz. Daha da satışlarımız ve desteğimiz devam edecek. Kendisine de bu e, güzel şiir kitabı için çok teşekkür ediyorum. E, ara vereceğiz. Aradan sonra Perihan Yıllı hanımefendinin e, nefes teknikleri konusunda sunumunu izleyeceğiz. E, Perihan Hanım'ın da kitapları satışta. E, arada satın almak isteyen olursa e, Sayman arkadaşımızla irtibata geçebilir. Başka bir şey ekliyor muyuz?
Yok, hayır. Ara veriyoruz.
Peki, bir aradan sonra Perihan Hanım'ın tekniklerine devam edeceğiz.